Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber V on sekiz güncellemesi gelmiş arkadaşlar oyuna. Birazcık onu inceleyeceğiz. Bir de şurada herkes tek Safranbolu getirmişler abi. Safranbolu'yu görünce dayanamam. Bir de orada bir test atacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ana ekrandan gördüklerimize bir değinelim. Abicim şu klan neden getirilmemiş abi? Şu klanın gelmesini ciddi anlamda çok isterdim. Bir de şu alttaki şu şey ne oluyor? Şu yıldız neydi ya? Çok biliyordum vallahi unuttum. Her neyse onu geçelim. İşte bunlar gelseydi çok iyi olurdu. Bir de benim şuradaki istatistiklerim bugluydu. Bakın şu maçlar bir türlü artmıyor arkadaşlar. En az beş yüz maç olmuştur burası ha. Vallahi billahi. Bir de şu isabet oranım hiç artmıyor. Şuna bakın. Favori silahlarıma bakın. H K G üç gösteriyor. İnanmıyorum. Her neyse bu da giderilseydi daha iyi olabilirdi bence. Bakalım bakalım başka ayarlarımız sıfırlanmış mı, kontrollerimiz falan? Yok, kontroller hala aynı. Grafiklerde de eklenen giden bir şey yok. Tamam, buralara dokunulmamış arkadaşlar. Marketimize bir bakalım. Teklif. Oo, güzel bir teklifimiz var. Aslında bu teklif alınabilir ha arkadaşlar. Ciddi anlamda güzel bir teklif. Yani evet evet güzel teklif arkadaşlar, alınabilir yani. Ama diğer teklifler niye kalkmış onu anlamadım. İnşallah daha yeni teklifler gelir, gelir yakın zamanda. Hadi bakalım. Şimdi yeni gelen bir silah milah kasalarda ZULAMOBİLE parasıyla alınan kasalar hala yok. Yeni kasa falan da gelmemiş. Zaten bu güncelleme ping ve lag için de herhalde, e, F P S içindi sanırım, öyle hatırlıyorum. Her neyse şöyle bakalım yeni eklenen silahımız falan filan. Yok, evet hiçbir şey yok şu anlık. Evet, buralara da bakmıştık arkadaşlar. Neyse, e, parada bir değişiklik var mı? Yok, burada da değişen bir şey yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şöyle herkes tek modunda bir Safranbolu haritasına bir girelim arkadaşlar. Hop hadi geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzu bulmuş bulunmakta. Şimdi, e, göstereceğiz arkadaşlar neler olmuş neler yok. Ya aga be, şu an grafiğim yine, e, kırk yedi kırk sekiz F P S sabitliyor ya, tüh. Keşke o düzeltilseydi, ben onu çok istiyordum. Yani neden bu cihaz altmış F P S vermez ki yani? Zula Mobile'in optimizasyon sıkıntısından kaynaklanıyor bu arkadaşlar. Telefonda sıkıntı yok yoksa.
Tamam, güzel. Ghost. Evet, ismi de güzelmiş arkadaşın. Her neyse, yarın doğacağım herhalde. iki saattir bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu anlık bir lag sorunu falan yok. Tamam, güzel, aldık onu. Şu anlık bir lag sorunu yok piyasada. Oo kardeşim, o nasıl bir ping?
Kafadan. İki kişi.
Şunu da bir reload yapalım arkadaşlar. Evet, dediğim gibi adam vardır kesin şurada.
Kelle avcısı.
Tamamdır, güzel.
Üç kişi.
Kanka dur kanka.
Kasap.
Tamam, onu da aldık. Güncelleme hakkındaki diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yine pek bir değişen bir şey yok.
Seri katil.
Tamamdır. Tabii ki de şey olacaktır arkadaşlar. İleride daha iyi güncellemelerle ZULAMOBİLE bizi buluşturacaktır. Bundan şüphemiz yok tabii ki de.
Seri katil.
Güzel. yedinci leşimizi de aldık güzel bir şekilde. Oo, değecek misin?
Seri katil.
Tamamdır.
Tam kafadan.
Aga dur abi, silah yok, silah yok. Neyse, güzel. Biz dokuz leşimizi çıkarttık burada. Hadi bakalım. Adam yok muydu orada? Ulan Ghost, tam ağzıma attın ha bombayı. Helal olsun. Hadi bakalım arkadaşlar. Valla lag falan yok. Gerçekten de kalkmış herhalde. Yani bilemiyorum yani arkadaşlar. Şu anlık hiçbir donma falan filandır yaşamadım. Nedense içinden bir ses arkalanacağımı söylüyor. Evet.
Kelle avcısı.
Tamam, o da öldü. Evet, şu an bende ping var biraz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuzdur. Pingimi. Şuradan adam mı geliyor? Şunu öldürmeyeyim. <laughs> Hadi bakayım. Güzel aldık arkadaşlar. Güzeldi. Yani şu an e, pek bir hedefim yok arkadaşlar. Zaten amacım size güncellemeyi göstermek. E, bu arada e, tekrardan diyeyim, e, pek bir değişen bir şey yok ama bu lag sıkıntıları kaldırılmış. Tabi ileride daha iyi güncellemeler de gelecektir. ZULAMOBİLE yapar bu işleri. A K'mize bir geçelim arkadaşlar. Evet, güzel. Şöyle. Şu, keşke benim şu F P S sıkıntım düzeltilseydi, çok sevinirdim. Tamam, onu da aldık. Bu arada avgum hala değmiyor gibime geliyor arkadaşlar. Ya da bende kol yok.
İki kişi.
Tamam, o da öldü.
Tam kafadan.
Tamamdır, o da gitti.
Üç kişi.
Bomba gider mi? Yok, o kadar da değil dedi oyun. Haklı olarak tabii ki de. Şöyle bir sallasam şunu. O yedi flash'ı adam var.
Kelle avcısı.
Tamamdır. Şarjör değişelim. Şöyle hemen üstümde gördüm. Lan şeyi açtım yanlışlıkla.
Seri katil.
Tamamdır. Onu da güzel indirdik. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anlık güzel gidiyoruz. Güncelleme inşallah daha fazla güncellemelerle buluşturur ZULAMOBİLE bizi diyelim. Sözü sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Eğer benim bilemediğim varsa bıçak mı? Hadi bakayım. <laughs> Adamı da bıçakladık arkadaşlar.
Seri
Herhalde bu Ghost e, oyunu zaten bitirecek arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Güzeldi yani. Güzel oynadığımızı ben düşünüyorum tekrardan.
İki kişi.
Abi tüh. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Siz de şöyle alttan bana like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. üç yüz aboneye gümbür gümbür gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. İçimden bir ses şuradan adam geleceğini söyledi. Şöyle bir kısadan girelim. Ghost oyunu bitirmeden bizim de bir şeyler yapmamız lazım.
İki kişi.
Mermileri yemiyordu. Tamam, oyun bitmiş. Sol alttakine dikkatinizi çekerim. Bak semt bizim ev kira yazıyor. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bence güzel oynadık yani. Güncelleme hakkında da e, diyeceklerim bu kadardı. Keşke benim o F P S sıkıntım düzeltilseydi daha iyi olabilirdi. Bir de şöyle like atıp abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.